Herkese selamlar.
Bugün senin için seçtiğin kaynaklara, Türk sinemasının temel taşlarından birine dalıyoruz, Cüneyt Arkın'ın efsanevi Malkoçoğlu serisine.
Evet.
Görevimiz basit aslında. Bu altı filmin sadece hikayesini değil, neden bir nesli bu kadar derinden etkilediğini ve sinemamızdaki yerini anlamak.
Kesinlikle. Yani bu filmler sadece birer aksiyon filmi değil, aynı zamanda bir dönemin ruhunu, kahramanlık anlayışını ve tabii ki Yeşilçam'ın o inanılmaz yaratıcılığını yansıtan kültürel belgeler.
Hatta seride yedi film var ama biz...
Evet, evet. Birinde Serdar Gökhan oynuyor. Biz bugün Cüneyt Arkın'la özdeşleşen o altı filmlik inanılmaz serüvene odaklanacağız. O zaman ilk adımla başlayalım. Her şeyin başladığı bin dokuz yüz altmış altı yapımı siyah beyaz Malkoçoğlu filmi.
Evet, ilk film.
Film bizi doğrudan Sırbistan'a, ölüm döşeğindeki bir kralın sarayına götürüyor. Ve taht için çekişen iki oğlu var.
Klasik bir başlangıç aslında.
Aynen. Büyük oğul Gregoire, hani o meşhur laf vardır ya, bükemediğin bileği öpeceksin diyor. Osmanlı ile barışçıl bir politika istiyor. Ama küçük kardeş Lazar.
E, Lazar tam tersi.
Gözünü kan ve hırs bürümüş, Macarlarla birleşip Türklere savaş açma derdinde.
Aslında burada temel bir ideoloji çatışması görüyoruz. Yani bir tarafta diplomasi, sağduyu, Gregoire'ın temsil ettiği o devlet aklı var.
Evet.
Diğer tarafta ise Lazar'ın temsil ettiği kör bir hırs, kan dökme arzusu. Hatta o kadar kişiselleştiriyor ki meseleyi, abisinin asil Sırp kanı taşıdığından bile şüphe ettiğini söylüyor.
O kadar yani.
Bu meselenin artık politik bir anlaşmazlık olmadığını, kişisel bir nefrete dönüştüğünü gösteriyor.
E tabii bu karışık haberler Osmanlı Sarayı'na da ulaşıyor. Fatih Sultan Mehmet Divanı Hümayun'u toplamış ama gelen istihbaratlar o kadar çelişkili ki.
Kim kime dumduma.
Aynen. Lazar abisini öldürdü mü, sürgüne mi yolladı belli değil. İşte tam bu belirsizlik anında Fatih en güvendiği Akıncı Bey'ine çok net bir görev veriyor.
Görev de şey, çok net. Lazar yakalanacak, cezalandırılacak.
Ve o kutsal taç yani krona Gregoire'ın başına takılacak. Görev Malkoçoğlu'nun.
Ama asıl ilginç olan bence ihanetin sadece düşman topraklarında olmaması. Tehlike içeriden geliyor.
Saraydan.
Hem de nasıl? Osmanlı Sarayı'nda Sadrazam Mehmet Paşa'nın kendi gizli bir gündemi var. Bir yandan Lazar'a aşık olan Beluşi adında bir kadını kullanıyor.
Vay be.
Diğer yandan da Malkoçoğlu'na diş bileyen Sivrice Hisar Komutanı İshak Bey'i, onu da şey diye gaza getiriyor, bütün makamlar Malkoçoğlu'na gidiyor, sen ne güne duruyorsun?
Bir dakika, yani sadrazam düşmanla işbirliği yapıp kendi Akıncı Bey'ine komplo mu kuruyor?
Bu inanılmaz bir ihanet seviyesi.
Tam olarak öyle. Bu da aslında Yeşilçam'ın o dönemki tarihi filmlerine çok özgü bir durum. Düşman asla sadece dışarıda değildir.
Genelde içeridedir.
En büyük tehlike genellikle içerideki haindir. Bu da hikayeye ikinci bir gerilim katmanı ekliyor. Malkoçoğlu sadece Lazar'la değil kendi komutanının hatta sadrazamının tuzaklarıyla uğraşmak zorunda.
Malkoçoğlu'nun Sivricehisar Kalesi'ne girişi de bu gerilimi çok iyi yansıtıyor. Bir okçuluk yarışmasının ortasına dalıyor.
O efsane sahne.
Hı hı.
Ve tek bir okla hedefteki oku ortadan ikiye bölüyor. Herkes hayran kalıyor tabii. İshak Bey'in suratı kıskançlıktan bir karış.
Yerle bir oluyor karizması. Tam o anda da Fatih'in fermanı geliyor ve kaledekiler "Sultan güveneceği adamı bilir" diyerek İshak Bey'i resmen yerin dibine sokuyorlar.
Bu sahneler bize Malkoçoğlu'nun karakterini de gösteriyor. O sadece bileği kuvvetli bir savaşçı değil, aynı zamanda çok zeki ve gözlemci. Mesela Han'daki sahneler.
Evet evet.
Parası olmadığı için dayak yiyen Akıncı Ejder'i kurtarıyor, çiçekçi kılığındaki Prenses Ilona ile karşılaşıyor ve durumdan şüpheleniyor.
Hemen anlıyor bir iş olduğunu.
Ve casus Peluşi'nin kurduğu tuzağı anında fark edip oyunu bozuyor. Her adımı hesaplı, her hareketi planlı bir karakter.
Ve bu ihanetler zinciri en tepeye ulaşıyor. Hain İshak Bey, Greguvar'ın esir düşmesini fırsat bilip Fatih'e bir mektup yazıyor.
İftiranın böylesi.
Diyor ki, Malkoçoğlu, Prenses Ilona'nın aşkı için vatanını sattı, Greguvar'ı Lazar'a teslim edecek. Bu iftira üzerine Fatih'in emri de çok net. Derhal yakalarsın ve boynu vurulsun.
İşte filmin finali tam bir adalet manifestosu gibi. Malkoçoğlu üzerine atılan tüm bu iftiralara rağmen tek başına bütün düğümü çözüyor.
Her şeyi temizliyor.
Lazar'ı öldürüp kesik başını ve kronayı padişahın önüne atıyor, İshak'ın ihanetini de belgeleriyle ortaya çıkarıyor. Sadece kendini aklamıyor, aynı zamanda Sırbistan'da düzeni yeniden sağlıyor. Bu, kahraman gelir, kaosu bitirir ve düzeni tesis eder temasının mükemmel bir örneği.
Ve ilk filmde devlete olan görevini tamamlayıp düzeni yeniden sağlıyor. Ama bu kahramanın kendi dünyası. İkinci filmde bin dokuz yüz altmış yedi yapımı Malkoçoğlu Krallara Karşı da başına yıkılıyor.
İşte burada işler kişiselleşiyor.
Tamamen. Mesele artık bir ferman değil, kişisel bir intikam. Hatta bu filmde Cüneyt Arkın'ın adanmışlığı da başka bir seviyede. Saraya atla girdiği bir sahnede gerçekten eli bileğinden kopuyor ve tıp fakültesinden hocası gelip elini geri dikiyor. İnanılmaz bir olay.
Bu olay Firuh'u da yansıtıyor aslında. Bu filmde her şey daha kanlı, daha acı ve daha kişisel.
Malkoçoğlu Mora seferinden dönüyor, bir bakıyor ki evi yakılmış.
Her şeyini kaybetmiş.
Karısı ve adamları katledilmiş, tek oğlu Polat ise kaçırılmış. İşte o an o efsanevi Akıncı Bey'in motivasyonunu tamamen değiştiriyor. Artık o bir devlet görevlisi değil, yaralı bir baba.
Bu da karakteri bize daha insani, daha yakın kılıyor, değil mi?
Kesinlikle. Onun acısını kendi acımız gibi hissediyoruz.
Oğlu Polat'ı ararken yolu bir esir pazarına düşüyor. Ve burada karşısına sıradan bir düşman çıkmıyor. Kazıklı Voyvoda Vladimir Çebeş.
Evet ve bu ismin seçimi asla tesadüfi değil. Kazıklı Voyvoda, yani tarihsel Vlad Tepeş.
Drakula.
Aynen, Batı kültüründe Drakula efsanesine dönüşmüş, zulmün ve vahşetin sembolü bir figür. Onu düşman olarak konumlandırmak, Malkoçoğlu'nun sadece bir tiranla değil, adeta kötülüğün vücut bulmuş haliyle savaştığını anlatıyor.
Ve planı da korkunç.
Planı da bu kötülüğe yakışır cinsten. Malkoçoğlu'nun oğlu Polat'ın beynini yıkayıp, onu babasına karşı bir ölüm makinesine dönüştürmek.
Bir babayı öz oğluyla dövüştürmek, bu artık fiziksel savaşın çok ötesinde. Tamamen psikolojik bir vahşet.
Kesinlikle. Düşman, kahramanın en hassas noktasını, ailesini hedef alıyor ve bunu olabilecek en ahlaksız şekilde kullanıyor. Bu, serideki kötülük anlayışının da nasıl derinleştiğini gösteriyor.
Filmin sonunda o intikamını alıyor tabii.
Evet, Malkoçoğlu'nun Çebeş'i o kayalıklardan aşağı atması sadece bir intikam değil, bu sapkın düzenin de sonu oluyor.
Böylece Malkoçoğlu dış düşmanlarla, iç hainlerle ve kişisel psikolojik bir düşmanla yüzleşti. Peki serinin üçüncü filmi Malkoçoğlu Kara Korsan'da karakteri nereye götürdüler?
Onu uluslararası bir arenaya taşıdılar ve bir savaşçıdan çok bir casusa dönüştürdüler. Artık ikinci Bayezid devrindeyiz ve coğrafya İspanya.
Oo, yurt dışına açılıyor.
Aynen. Hikayenin merkezinde zalim Engizisyon mahkemeleri ve onların gaddar komutanı Lucio var. Lucio'nun hedefi ise Cem Sultan'ın oğlu Şehzade Osman'ı kaçırarak Osmanlı'ya büyük bir darbe vurmak.
Malkoçoğlu bu kez düşmanın arasına sızmak için bir kara korsan kimliğine bürünüyor. Bu kılık değiştirme olayı onun alameti farikası haline gelmeye başlıyor.
Tam olarak öyle. Bu onun sadece kaba kuvvetten ibaret olmadığını, aynı zamanda ne kadar usta bir stratejist olduğunu da kanıtlıyor. Ve bu Engizisyon teması aslında çok manidar.
Neden?
O dönem Türk sineması için düşman sadece askeri bir güç değil, aynı zamanda kültürel ve dini bir tehdit olarak da resmediliyordu. Engizisyon bu zalim ve fanatik Batı imgesinin en tepe noktasıydı.
Dolayısıyla Malkoçoğlu burada sadece bir şehzadeyi değil, adeta bir medeniyeti koruyordu.
Filmdeki kötülük de yine çok acımasız. Anna de Cordoba'nın gayrimeşru doğan bir bebeği ve annesini soğukkanlılıkla zehirlemesi gibi sahneler var.
Çok sert sahneler onlar.
Ve tüm bu olayların kilit tanığı da saldırıdan sonra dili tutulmuş, saçları kesilmiş, masum bir kadın. Malkoçoğlu'nun handa karşılaştığı bu kadın bütün düğümü çözecek anahtar oluyor.
Adaletin tecelli ettiği final sahnesi ise adeta sinematik bir şiir gibi. Engizisyon mahkemesi esirleri yakmaya hazırlanırken bir anda şiddetli bir yağmur başlıyor.
Ateşler sönüyor.
Aynen. Ateşler sönüyor ve o kaosun içinden Malkoçoğlu beliriyor. Bu an kahramanın sanki doğaüstü bir güç tarafından desteklendiği, ilahi adaletin bir parçası olduğu hissini veriyor izleyiciye.
Bu casusluk ve kılık değiştirme teması dördüncü film olan Malkoçoğlu Akıncılar Geliyor'da zirveye çıkıyor.
Kesinlikle.
Bu sefer Malkoçoğlu sadece bir kampa sızmıyor, isyancı Balkan Bey'i Nikola'nın yerine geçerek doğrudan Kral Filip'in sarayına giriyor.
Ama o saray yılanların yuvası gibi. Bu filmde saray entrikası çok daha karmaşık ve katmanlı. Kral Filip'in ikinci eşi Kraliçe Maria'nın gözünü iktidar hırsı bürümüş.
Klasik kötü kraliçe.
Aynen. İsyancı Nikola'yla gizli bir ittifak kurmuş ve tahtın gerçek varisi Prenses Beatrice'i öldürmeyi planlıyor. Malkoçoğlu bu yalanlar ve ihanetler ağının içinde hem hedefine ulaşmaya hem de masum prensesi korumaya çalışıyor. İki cephede birden savaşıyor resmen.
Ve o unutulmaz ifşa anı. Beatrice, Nikola kılığındaki Malkoçoğlu'ndan şüphelenip yüzündeki göz bandajını bir hışımla çekip çıkarıyor, işte o an.
O an.
Malkoçoğlu'nun kükremesi sinema tarihimize geçmiştir. Ben Malkoçoğlu, Sultan Mehmet Han'ın Akıncı Bey'i. Etrafı sarılıyor ama hemen bir koz oynuyor.
Durumu lehine çeviriyor hemen.
Gerçek Nikola'yı rehin tuttuğunu söyleyerek bir anda kontrolü ele alıyor.
Bu filmde de kötüler kendi kazdıkları kuyuya düşüyor. Nikola ve Kraliçe Maria, Kral Filip'i ölen kardeşinin sesini taklit ederek delirtip intihara sürüklüyorlar.
Ama planlıyı tutmuyor.
Tutmuyor. Filmin sonunda öldüğü sanılan kardeşi Farabo ortaya çıkıyor. Yeni kral olarak Osmanlı'ya bağlılığını bildiriyor ve yeğeni Beatrice'i de Malkoçoğlu'na vererek hikayeyi yine bir düzene ve huzura kavuşturuyor.
Onu bir asker, intikamcı bir baba ve usta bir casus olarak gördük. Ama beşinci film Malkoçoğlu ve Cem Sultan ile seriye bambaşka bir boyut, taze bir kan geliyor.
Evet, oğlu Polat.
Varlığından haberdar olmadığı gizli oğlu Polat.
Evet, bu da seriye kader ve kan bağı temasını çok güçlü bir şekilde sokuyor. Polat, kendini bir çobanın oğlu sanarak büyümüş ama içindeki o akıncı ruhu, kanı onu eninde sonunda babasının yoluna çıkarıyor.
Kan çekiyor yani.
Aynen öyle. Babasının kim olduğunu bilmese bile tıpkı onun gibi cesur, onun gibi gözü pek bir delikanlı.
Bu kahramanlığın eğitimle değil, doğuştan, kandan geldiği fikrini yansıtıyor. O, doğuştan bir akıncı.
Bu filmde iki ana hikaye paralel ilerliyor. Bir yanda Polat'ın kendini kanıtlama ve babasını arama süreci.
Diğer yanda da Malkoçoğlu'nun belki de en zor görevi var.
Rumak. Bu görev uğruna devletle karşı karşıya gelmeyi bile göze alıyor.
Bu nokta çok önemli. Çünkü Malkoçoğlu ilk defa devlete asilik etme riskiyle karşı karşıya kalıyor. Sadakati devlete mi yoksa vicdanına ve verdiği söze mi?
Büyük bir ikilem.
Bu ahlaki ikilem karaktere müthiş bir derinlik katıyor. Ve fedakarlık teması Polat'ın annesi Zühre'nin ölümüyle zirveye ulaşıyor. Zühre düşman okuyla vurulduğu anda son nefesinde gerçeği açıklıyor.
Polat, oğlun.
İşte o an. Bu an Polat'ın intikam yeminini daha da kişisel ve anlamlı kılıyor.
bin dokuz yüz yetmiş birden yetmiş dörde uzanan tam dört filmlik bir destan var karşımızda.
Aynen öyle. O zaman görevimiz belli, bu seriyi film film deşifre edeceğiz. Bakalım basit bir intikam hikayesi nasıl böyle epik bir efsaneye dönüşmüş.
Bence de lafı hiç uzatmayalım, her şeyin başladığı o bin dokuz yüz yetmiş bir yapımı ilk filmle, yani Battal Gazi destanıyla bu serüvene dalalım.
Hikaye çok net bir gerilimle başlıyor. Malatya Sarayı'ndayız ve Bizans'ın ödemek istemediği bir haraç var.
Hı hı. Amorion valisi Polemon çıkıyor. Koskoca Bizans neden size haraç versin diye bir kafa tutuyor. İşte orada sahneye Hüseyin Gazi çıkıyor ve o meşhur meydan okumayı yapıyor. Beş yıldır veriyorsunuz, şimdi o haracı artıracağız. Bu dışarıya karşı bir güç gösterisi ama asıl tehlike içeride, değil mi?
Aynen öyle. İşte bütün serinin anahtarı burada. Çünkü Bizans'ın yıllar önce Malatya'ya yerleştirdiği bir köstebeği var. Abdülselam.
Dışarıdaki düşmandan çok daha tehlikeli olan o. Yani Polemon'un o anki öfkesi aslında Abdülselam'ın ihanet planını tetikliyor. Serinin D N A'sına daha ilk dakikadan içeriden gelen ihanet teması kodlanıyor resmen.
Ve bu ihanet bence en dokunaklı sahnelerden birine zemin hazırlıyor. Hüseyin Gazi'nin oğlu Cafer'i talim ettirdiği o an.
Evet, evet.
Cafer, kılıçta, okta babasının gururu oluyor. Tam bu mutlu anda hain Abdülselam o şeytani yarış fikrini ortaya atıyor.
Hani diyor ya baba uzun yoldan, oğul kısa yoldan gitsin.
Aynen. Yarışa başlarken birbirlerine attıkları o son bakış aslında bir veda. Bunu bilmeden vedalaşıyorlar.
Bu çok trajik bir an çünkü tuzak kusursuz işliyor. Hüseyin Gazi, Süleyman Gazi türbesinde pusuya düşürülüyor ve e, katlediliyor.
Evet.
Ama hikayeyi asıl efsaneleştiren detay tam burada ortaya çıkıyor. Babasının cansız bedenini bulan Cafer'e, ustası Tevabil'in söylediği o iki kelime var.
Tam on yedi yara.
Aynen. Bu basit bir sayı değil. Bu, Cafer'in hayatının geri kalanını adayacağı intikamın manifestosu oluyor resmen. Her bir yara için bir can alınacak.
Yıllar geçiyor, o çocuk büyüyor, babasının katillerin isimlerini öğrendiği an intikam yolculuğu da fiilen başlıyor. İlk hedefte kale kumandanı Testor. Ama tam bu sırada hikayeye çok önemli bir karakter giriyor. Prenses Eleonora.
Eleonora karakteri serinin sadece bir kılıç dövüşü hikayesi olmasını engelliyor bence. Yani nişanlısı Alyon'u sevmeyen, babasının tiranlığından bunalmış bir kadın.
Ve kaleye sızan Cafer'e aşık oluyor ama Cafer ona yalan söylemiyor.
İşte o çok ilginç. Direkt diyor ki ben senin aileni, amcanı, babanı öldürmeye geldim. Bu dürüstlük ilişkilerini imkansız olduğu kadar güçlü de kılıyor.
Eleonora da düşmanın davasının ne kadar haklı olduğunu ilk ağızdan öğrenmiş oluyor.
Tabii.
Cafer de bu sırada intikamına devam ediyor tabii. Polemon'u kendi evinde tuzağa düşürüp öldürdükten sonra Malatya'daki toplantıyı basıyor. Hain Abdüselam, babanın katilleri bulunamadı diye alay ederken Cafer o unutulmaz sahneyi yaratıyor.
Bu kesik başlığı attığı an.
Aha, bunlar da ispatı diyerek iki kesik başı ortaya atıyor. Bu sadece bir intikam değil, Malatya'daki hain düzenine de bir meydan okuma.
Bu olaydan sonra tabii Bizans ordusu Malatya'ya dayanıyor. Cafer tek başına meydana çıkıyor ve karşısına kim dikiliyor? Kayserili Hammer.
Efsanevi dövüş.
O kadar destansı bir dövüş ki yenişemiyorlar. Dövüşün sonunda Hammer, Cafer'in cesaretinden ve yeteneğinden o kadar etkileniyor ki dinini değiştirip Ahmet adını alıyor.
Ve o an, ve Cafer'e o an o efsanevi ismi veriyor. Battal. İşte Cafer'in Battal Gazi'ye dönüştüğü an tam olarak bu an. Bir düşmanın takdiriyle kahramanlığı tescilleniyor. Sonra ikisi birlikte saraya sızıyorlar. Ama bu bir tuzağa dönüşüyor. Battal esir düşüyor ve filmin en acımasız işkence sahneleri başlıyor.
O tekerleğe bağlanması, kırbaçlanması.
Üzerine tonlarca demir yığılması.
Evet ama burada ilginç bir detay öğreniyoruz. İmparator Leon, Eleonora'nın babası değilmiş, tahtı gasp etmiş bir sahtekarmış. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü bu, Battal'ın davasını kişisel bir intikamdan çıkarıp aynı zamanda bir adalet mücadelesine dönüştürüyor.
Doğru.
Filmin finali de bu yüzden çok anlamlı zaten. Kurtarılan ve eski gücüne kavuşan Battal, papaz kılığına girip gerçek imparatoru kurtarıyor ve Leon'u öldürerek tacı gerçek sahibine veriyor.
Yani ilk film sadece babasının intikamını alan bir adamı değil.
Aynı zamanda gasp edilmiş bir düzeni yıkan ve adaleti tesis eden bir kahramanın doğuşunu anlatıyor. Destan böyle başlıyor.
Peki, ilk film kahramanı yarattı, adaleti sağladı, sanki huzurlu bir son gibi duruyor.
Malkoçoğlu Ölüm Fedaileri.
Oğluyla yeni kavuşmuşken bu kez formül yine değişiyor. Yalnız kurt sonunda kendine bir sürü buluyor.
Aynen öyle. Bu filmde Malkoçoğlu artık tek başına değil. Yanında Ölüm Fedaileri adını taşıyan Koca Samsa, İlbey Zorbey kardeşler ve Bıçakçı Polat gibi her biri kendi alanında uzman yoldaşları var.
Bir ekip olmuşlar.
Evet, bu serideki yalnız kahraman temasından kardeşlik ve ekip çalışması temasına doğru önemli bir geçiş. Sanki bir yedi samuray veya muhteşem yedili havası var.
Kesinlikle her bir yoldaşın kendine has bir yeteneği var. Biri bıçak ustası, diğeri gürz kullanıyor. Biri inanılmaz güçlü. Bu durum seriye farklı bir dinamizm ve zenginlik katıyor.
Zafer artık tek bir kişinin değil, bir ekibin eseri.
Filmin konusu da tam bir aksiyon fırtınası zaten. Görevleri Prens Arnold ile Sırp Prenses Elsa arasındaki siyasi evliliği engellemek ve tahtın gerçek varisi Prens Enrico'yu korumak, sürekli bir kaçış ve kovalamacı üzerine kurulu adeta bir yol hikayesi.
Malkoçoğlu'nun sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda düzeni sağlayan, adaleti getiren ve doğru olanı koruyan bir lider olduğunu görüyoruz.
Misyonunu tamamlıyor.
Tamamlıyor. Tahtı gerçek sahibine, Prens Enrico'ya teslim edip, görevini bitirmesiyle karakterin misyonu da sona eriyor ve efsanesi tamamlanmış oluyor. Battal Gazi'nin intikamı bu huzuru resmen yerle bir ediyor, hem de nasıl. Battal artık Ayşe adını alan Eleonora ile evli Ali adında bir oğlu var. Ama bu mutluluk çok daha kişisel ve çok daha acımasız bir düşmanla paramparça oluyor. Andrea. Bilal İnci'nin o müthiş performansı.
Andrea, ilk filmdeki düşmanlardan çok farklı. O öldürülen Alio'nun kardeşi. Motivasyonu siyasi değil, tamamen kişisel ve ailesel bir intikam. Bu da onu çok daha tehlikeli ve zalim yapıyor.
İlk işi de Battal'ın kan kardeşi Ahmet'i, yani eski Hammer'ı.
Dininden dönmediği için öldürmek oluyor ve tam o sırada eş zamanlı olarak Battal'ın karısı ve oğlu kaçırılıyor. Trajedi böyle çok katmanlı bir şekilde başlıyor.
Ve serinin belki de Yeşilçam tarihinin en travmatik sahnesi yaşanıyor. Andrea, Ayşe'den Hristiyanlığa dönmesini istiyor.
Ayşe reddedince de
Çarmıha gerip diri diri yaktırıyor. Cüneyt Arkın'ın o anki çaresiz feryadı, yani sinema tarihimizin en unutulmaz anlarından biridir.
bu basit bir ölüm değil, bu bir inanç ve kimlik savaşı ve burada intikam kavramının nasıl evrildiğini görüyoruz. Andrea Battal'ı öldürmek istemiyor, onu yok etmek istiyor.
Psikolojik olarak çökertmek.
Aynen.
Bu yüzden ona fiziksel işkenceden çok daha ağırını, psikolojik işkenceyi uyguluyor. Oğlu Ali'nin beynini yıkıyor, onu bir Hristiyan olarak yetiştiriyor ve Battal'ı bir taş ocağında tam sekiz yıl boyunca köle olarak çalıştırıyor.
Ve her gün oğlunun haç çıkardığı anları izlemeye zorluyor.
Düşünsene, bu bir kahramanı köklerinden, mirasından, geleceğinden koparma girişimi. Bir babaya yapılabilecek en büyük zulüm bu.
Oradan kaçışı da yine bir başkasının fedakarlığıyla oluyor. Musa adlı yaşlı bir mahkum, Battal kaçabilsin diye kendini öldürüyor.
Battal da onun ceset çuvalına girerek nehirden kaçıyor.
Özgür kaldığında ise o meşhur sahne yaşanıyor. Köylülere zulmeden bir şövalyeye dersini verirken kurduğu o cümle her şeyi özetliyor aslında.
Sen bu ihtiyarın bastığı toprağı yalayacaksın.
İşte bu, Battal'ın sadece fiziksel olarak değil, ruhen de geri döndüğünün ilanı.
Hikayeye tam bu noktada Prenses Angela giriyor ve işler iyice karmaşıklaşıyor çünkü Angela ölen karısı Ayşe'nin ikizi.
Bu doppelganger, yani benzer motifi çok ilginç.
Evet, Battal'ın geçmişinin peşini bırakmadığını, kaybettiği aşkın hayaletiyle yaşadığını simgeliyor sanki. Angela da yaralı Battal'ı saklayarak istemeden bu trajedinin bir parçası oluyor.
Ama Andrea'nın son ve en şeytani planı daha devreye girmemişti.
O akıl almaz planı, Battal
Öz oğlu Ali ile dövüştürüyor, baba ve oğul birbirini tanımadan ölümüne savaşıyor. Yani bu Yunan trajedilerini aratmayan bir an resmen.
kesinlikle. Çözüm anı ise inanılmaz derecede sembolik. Ali babasını öldürmek üzereyken annesinin yıllar önce söylediği bir sözü hatırlıyor.
Bir oğul babasına el kaldırırsa eli taş kesilir.
Ve o anda kılıcını savuracakken eli gerçekten de kaskatı kesiliyor. Bu doğaüstü bir an gibi görünse de aslında hafızanın, aile bağlarının ve anneden kalan mirasın kaba kuvvetten daha güçlü olduğunun bir metaforu.
O söz Ali'nin beynindeki yıkımı tek bir anda tamir ediyor.
Tam olarak bu.
O kavuşma anından sonra da baba ve oğul birlikte tüm kaleyi dağıtıyor. Battal, Andrea'yı öldürerek hem karısının hem de çalınan yılının intikamını alıyor.
Film Ali'nin sancağı kaleye dikmesiyle bitiyor, miras kurtarılmıştır.
İkinci film ilkinden çok daha karanlık ve çok daha kişisel bir intikam hikayesi sunuyor bize.
Kesinlikle. Savulun Battal Gazi geliyor ile seri bambaşka bir yola sapıyor sanki.
Evet, atmosfer tamamen değişiyor.
Artık yaşlanmış bir Seyit Battal ve serdarlığı devralan oğlu Genç Battal var.
Bu nesil değişimi de Bizans için bir fırsat olarak görülüyor.
Ve bu fırsatı değerlendirmek için karşımıza tek bir kötü adam değil, adeta bir kötüler karması çıkıyor.
Acayip bir kadro.
Azize Maria ve Kara Şövalye Igor Yanoş'un liderliğindeki bu ordu, bildiğimiz ordulara benzemiyor. Boğayla güreşen Anton, sadist Vunlar, Çinli Chen Yu, Ayı Tara.
Her biri kendine özgü bir yeteneği olan, neredeyse fantastik karakterler. Sanki bir video oyununun bölüm sonu canavarları gibi.
Çok doğru bir benzetme bu.
Film, önceki filmlerin o dramatik ve trajik tonundan uzaklaşıp daha çok bir aksiyon, macera, hatta fantastik bir tona bürünüyor. Hikaye yapısı da bunu destekliyor.
Nasıl yani?
Şöyle, Igor'un esir aldığı Seyit Battal'ı yedi kilitli bir kapı ardına saklayıp yedi anahtarı bu yedi şövalyeye dağıtması tam bir quest, yani görev odaklı anlatı yapısı.
Anladım. Genç Battal'ın babasını kurtarmak için bu yedi boss'u tek tek yenmesi gerekiyor.
Aynen öyle.
Battal da bu oyunu kendi kurallarıyla oynuyor. Prens Alfonso kılığına girerek kaleye sızıyor ve o korkak prensin arkasına saklanarak o cani şövalyeleri tek tek avlıyor.
Bu da ilginç bir tezat oluşturuyor. Dışarıdan pısırık görünen bir adam içeride en ölümcül avcıya dönüşüyor.
Ama tuzağı ortaya çıkınca Igor'un intikamı seride gördüğümüz en korkunç işkencelerden birine sahne oluyor.
Genç Battal'ın gözlerini akreplerle dolu bir kapta kör ediyorlar. Körlük teması burada acı bir ceza olarak karşımıza çıkıyor.
Kahramanın en önemli duyularından birini elinden alarak onu çaresiz bırakmaya çalışıyorlar.
Evet.
Finalde ise görsel olarak çok güçlü bir tablo var. Kale burçlarından aşağı sallandırılan kör bir oğul ve bir baba.
Ama Battal'ın adamlarının yardıma gelmesiyle genç Battal, babasıyla birlikte adeta bir yıkım makinasına dönüşüyor ve tüm kaleyi yerle bir ediyor.
Üçüncü film, serinin en kanlı ve en aksiyon odaklı halkası diyebiliriz sanırım.
Kesinlikle. Serinin son halkası olan bin dokuz yüz yetmiş dört yapımı Battal Gazi'nin oğlunda zirveye ulaşıyor.
Film çok çarpıcı başlıyor. Efsanevi Battal Gazi'nin ölümüyle.
Bu çok cesur bir hamle. Oklarla vurulmuş son nefesini verirken kendisini kale kapısına bağlatarak düşmanı oyalıyor. Ama ölmeden önce oğlunun boynuna kılıcıyla bir intikam yemini nişanı bırakıyor.
Ve kılıcı bir taşa saplanıp kalıyor.
Evet, üç film boyunca izlediğimiz kahramanı daha ilk dakikada öldürüyorlar. Bu, hikayenin artık onunla değil, mirasın kendisiyle ilgili olduğunu söylüyor bize.
Kötü karakter Antoine da bu mirastan o kadar korkuyor ki bir büyücünün kehaneti üzerine bebek katliamı emri veriyor.
İşte tam burada Shakespeare trajedilerini andıran inanılmaz bir kader oyunu devreye giriyor.
O bebeklerin karışması olayı değil mi?
Aynen. Battal'ın karısı Ayşe, oğlunu kurtarmak için onu nehre bırakırken, intikam için Antoine'ın oğlu kaçırıyor. Tam o sırada da Antoine'ın karısı Maria, nehirde bulduğu Battal'ın oğlunu alıp kendi oğlu büyütüyor.
Yani iki düşman farkında olmadan birbirlerinin oğullarını yetiştiriyor. İnanılmaz bir kurgu.
Hikayenin en trajik ve ironik noktasıysa Ayşe'nin kendi öz oğluna süt annelik yapmak üzere saraya getirilmesi.
Evet ya, oğlunu boynundaki izden tanıyor ama bunu bir sır olarak saklamak zorunda kalıyor. Her gün kendi canından bir parçaya, bir yabancı gibi bakmanın acısını yaşıyor.
Bu doğa mı yetiştirme mi tartışmasının sinemadaki en dramatik örneklerinden biri bence.
Yıllar sonra bu karmaşık yapı çözülmeye başlıyor. Antoine'ın oğlu olarak büyüyen Battal'ın oğlu, saraya ait hissetmeyen asi bir genç.
Antoine'ın gerçek oğlu Karagülle ise Müslümanlar arasında bir savaşçı olarak yetişmiş.
Ve gerçekler yine o büyücünün "o senin değil Battal'ın oğlu" diye haykırmasıyla ortaya çıkıyor.
Bu Antoine'ı çıldırtıyor ve etrafındaki herkesi öldürmeye başlıyor.
Aynı anda Battal'ın oğlu da kimliğini öğreniyor ve babasının taşa saplı kılıcını o Excalibur efsanesindeki gibi tek denemede çekerek Battal Gazi'nin oğlu olduğunu kanıtlıyor.
Bu onun kimliğinin sadece kanla değil, kaderle de belirlendiğini gösteren mitolojik bir an.
Finalde bir gizem daha çözülüyor. Antoine esir aldığı Karagülle'ye işkence ederken kızı İrene'nin de aynı acıyı hissetmesiyle ikisinin ikiz kardeş olduğu anlaşılıyor.
Hikaye tamamen iç içe geçmiş, düğümlenmiş aile bağları üzerine kurulu. Ve en sonunda Battal'ın oğlu Antoine'ı öldürerek hem babasının intikamını alıyor hem de bu karmaşık düğümü çözüyor.
Ve dört filmlik destan başladığı gibi bir oğlun babasının intikamını almasıyla tamamlanıyor.
İnanılmaz bir serüven gerçekten. Bu durağı geçtik ve bitirdik. Sıradaki durağa doğru yol alacağız. Sizler de gerek YouTube, gerekse Instagram, Facebook ve Twitter'dan yorum atarak yolculuğumuzdaki sıradaki durağı siz belirleyebilirsiniz.
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz.
Dört sosyal medyadan da takiplerinizi bekliyoruz. Bu yolculukta sizleri aramızda görmek istiyoruz.
Başka bir içerikte görüşebilmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Ekran Rehberi YouTube kanalından ayrılmayın, esen kalın, hoşça kalın, iyi günler.